اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
Rabbul Alamin, আল্লাহ তোমার বিশাল জমিনের উপর দাঁড়িয়ে আল্লাহ মসজিদ ঘরের পাশে দাঁড়িয়ে দাও।
Amin.
আল্লাহুম্মা রাব্বিরহামহুমা কামা রাব্বায়ানি সগীরা। সুবহান রাব্বিকা রাব্বিল ইজ্জাতি আম্মা ইয়াসিফুন ওয়া সালামুন আলাল মুরসালিন আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন।
Selamünaleyküm kıymetli hayırseverler, kıymetli bağışçılarımız. Efendim Bangladeş'teyiz. Bangladeş'te su kuyusu açılışlarımız ve şadırvan hayratı açılışlarımız devam ediyor. Efendim bugün Ahmet Cantürk'ün derneğimize yapmış olduğu bağışla yirmi çeşmeli şadırvan hayratımızın açılışını gerçekleştireceğiz. Burada talebelerimiz var, yetim yavrularımız var. Bu şadırvana biz caminin yanında ve hemen arkasında yüz elli kişilik medresenin bulunduğu ve mahalle etrafında mahallenin bulunduğu bir yerde açtık. Buradaki şadırvanımız hem mahalledeki insanların ihtiyaçlarını karşılayacak hem de camimize, medresemize, Kur'an kursumuza hizmet edecek. Allah Ahmet Cantürk'ün geçmişlerine rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Efendim şimdi dua yaparak çocuklarımızla birlikte şadırvanımızın açılışını gerçekleştireceğiz. Hafız yavrumuz bağışçımızın geçmişleri için Kur'an-ı Kerim tilavet edecek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, Ahmet Cantürk'ün geçmişlerine rahmet eyle. Allah'ım mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbi, Ahmet Cantürk'ün evine huzur, bereket ver. Allah'ım bağışçılarımız buralara Bangladeş'teki kardeşlerine temiz su gönderiyorlar. Sen onlardan razı ol. Ya Rabbi temiz su içmelerine vesile oluyorlar. Sen onlardan razı ol. Allah'ım bağışçılarımızın tüm günahlarını affeyle ve onları bağışla. Allah'ım onlara cennet yüzünü göster. Allah'ım onlar burada kardeşlerine temiz sular gönderdiler. Sen de onlara ahirette temiz sular ikram eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmet seyyidil murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ahmet Cantürk adına yapmış olduğumuz yirmi çeşmeli şadırvanımızın açılışına geçeceğiz. Efendim Türk bayrağımızın gölgesi altında yirmi çeşmeli şadırvanımızı açacağız. Allah sizlerden razı olsun. Sizler ta binlerce kilometre uzakta Bangladeşli kardeşlerimizi unutmadınız. Onlar sizler için dua ediyor. Rabbim al bayrağımıza gölge getirmesin. Al bayrağımızın altında insanlara şefkat elimizi uzatmayı devam et, devam etmemizi nasip eylesin inşallah. Bismillah diyerek ya Allah Bismillah suyumuzu verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Cantürk Şadırvan hayratımız, yirmi çeşmeli şadırvan hayratımız efendim Bangladeş'te açılmıştır. Yavrularımızın sevinçlerini görüyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Teşekkür ediyoruz efendim. Ahmet Cantürk yirmi çeşmeli şadırvan hayratı Bangladeş'te açılmıştır. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sizleri de susuz bırakmasın. Biz de bu sevinçten, bu sevinçten, bu mutluluktan Allah hepinizden razı olsun. Ya Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tekbirlerle, salavatlarla Ahmet Cantürk yirmi çeşmeli şadırvan hayratımızın
করে অফ করে আবার আবার লম্বা নিও না।
yirmi çeşmeli şadırvan abdestler alınıyor. Günlük beş vakit abdest alınıyor. Burada okuyan hafız talebelerimiz, dilleri, ağızları Kur'an okuyan talebelerimiz gördüğünüz gibi kana kana su içiyor. Allah yapmış olduğunuz hayırlarınızı kabul eylesin. Allah sizlerden razı olsun. Siz onları serinlettiniz. Rabbim de sizi serinletsin inşallah. Cıp. Ahmet Cantürk yirmi çeşmeli şadırvan hayratımızda efendim suyumuzu doldurduk. Şöyle görebilirsiniz suyun temizliğini ve Ahmet Cantürk abimiz hayrını ben ikram ediyorum. Bizlere vekalet verdim.
খাও, সামনে আগে এসো, খাও, খেয়ে ফেলো।
Evet, çocuklarımıza ikram ediyoruz efendim suyumuzu. Şöyle dön de bakalım. Allah sizlerden razı olsun. Temiz su, gürül gürül temiz suyu ikram ettik.
Diğer tarafa da verelim.
Şöyle tekrar şöyle dolduralım.
Şuraya da verelim.
Hatta şöyle doldurduğumuzu görün.
খেয়ে ফেলো,
Efendim tertemiz su.
খেয়ে ফেলো পুরোটা।
yirmi çeşmeli şadırvan hayratlarını açmaya devam ediyoruz efendim.
এপাশে দাও, নাও তুমি খাও।
Sizler de kendi adınıza, vefat etmiş yakınlarınız adına şadırvan hayratı için bizlere ulaşabilirsiniz bağışta bulunmak için. Sizler de benim de böyle bir hayrım olsun, su hayrım olsun isterseniz bizimle iletişim kurabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun.
হ্যাঁ, এদিক যাও, যাও।
Efendim Ahmet Cantürk yirmi Çeşmeli Şadırvan hayratımızın açılışını gerçekleştirdik. Burada abimiz var, abdest alıyor. Ee, ne düşünüyorsunuz? Şadırvan hayratını Ahmet Cantürk abimiz size gönderdi. Biz de vesilesiyle açtık.
Ahmet জানতুর্কের নামে এই যে অজুখানা করা হয়েছে এখানে, আপনাদের অনুভূতি কি, কি কি উপকার আপনারা এখান থেকে পাবেন, মতামত বলেন।
এখানে দীর্ঘদিন ধরে উজুখানা নাই, উজু করতে খুব একটা কষ্ট।
এজন্য এখানে উজুখানা হওয়াতে এলাকার মানুষ পাশে ফিরে আবার মাদ্রাসা, এলাকার মানুষের, এই জামাতবাসী মানুষের এটা খুব সুবিধা হইল।
Burada uzun yıllardır şadırvan yok. Burada hem mahalleliler hem de burada medrese, mescit bunlar bayağı zorluk çekiyordu abdestleri almaları için özellikle bazı dönemlerde. O yüzden burada bu şadırvanı olduğu için kendileri çok hem mutlu oldu hem de faydalı olacağını ifade ediyor.
Allah razı olsun. Siz ne düşünüyorsunuz?
আপনার মতামত কি?
না, আমার মতামত এখানে মসজিদ অনেক দিন ধরে চলছে, মসজিদ উজু করা ছিল না, তো উজু করা হয়েছে। জামাত সেখানে উজু করবে, সাত মাদ্রাসার ছাত্রছাত্রীরা উজু করবে, তাতে জামাতবাসীর অনেকটা উপকার হবে।
Aynı şey düşünüyor. Burada e, şadırvan olmadığı için çok zorluk çektiğini ifade ederken hem medresedeki öğrenciler hem de camideki mahalleliler için çok faydalı olacağını e, umut ediyor bu şadırvanı.
Biz de teşekkür ediyoruz onlara. Dua etsinler inşallah bağışlarımıza.
আমরাও আপনাদের জন্য দোয়া করি, যারা দিয়েছেন, যারা কষ্ট করছেন, তা সবার জন্য দোয়া করবেন।
আল্লাহুম্মা আমিন।
Efendim burada ablalarımız da var. Ee, ablalarımıza bir soralım bakalım. Esselamu Aleyküm.
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
Hanımefendi nasılsınız?
কেমন আছেন আপনারা?
Elhamdülillah.
ভালো আছি।
Buraya size şadırvan yaptık. Su getirdik. Memnun musunuz?
আপনাদের জন্য এখানে অজুখানা করা হয়েছে, আপনারা বাড়ির মানুষ যারা আছেন তারাও এখান থেকে ফায়দা নেবেন, পানি নিবেন বাড়ির জন্য। খুশি কিনা আপনারা?
খুশি।
Çok mutlular.
Ee, hayırlı olsun.
আপনাদের জন্য শুভকামনা থাকলো এই অজুখানা, সবাই মিলেমিশে ব্যবহার করবেন।
İnşallah dua edin bağışlarımıza. Türkiye'ye dua edin.
তার্কির জন্য দোয়া করবেন, তুরস্কের জন্য, এরপর হচ্ছে যারা দিয়েছে তাদের জন্য দোয়া করবেন, সেটাই বলবো। ইনশাআল্লাহ।
Teşekkür ederiz.